Hepinize sevgiler arkadaşlar. yedi on üç Mart haftası e, yengeç ve yükselen yengeç burçları neler bekliyor onların üzerinden geçelim şimdi. Hatırlarsanız geçtiğimiz hafta Balık burcunda bir yeni ay yaşadık. iki Mart tarihindeydi e, ve Jüpiter kavuşumundaydı. Oldukça kısmetli ve bereketli bir döneme giriş yapıyor olduğumuzu söylemiştik. yedi on üç Mart haftası da aslında bu etkilerin devam edeceği bir dönemi aslında işaret ediyor. Siz yengeç burçları adına bu e, yeni ayla alakalı olarak da yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, hukuksal davalar, yüksek öğrenim, akademik kariyerle alakalı olan iş ve projelerinizde oldukça bereketli dönüşler veya fırsatlarla karşılaşabilme durumunu e, yine bu haftanın gündemini oluşturuyor aslına bakarsanız. İlave olarak on Mart tarihi önemli arkadaşlar. Merkür Balık burcuna geçiş yapıyor ve yirmi yedi Mart tarihine kadar da burada kalacak. Arkadaşlar Merkür iletişim gezegeni ve fikir ve düşüncelerimizi nasıl ifade ettiğimizi, iletişimlerimizde nasıl bir dil kullandığımızı da gösteren bir gezegen. Her türlü yazılı, sözlü, sınav, sözleşme, yazılı, e, anlaşmayla da alakalı. Balık burcundaki Merkür kendisini çok da iyi hissettiği bir pozisyonda olmuyor arkadaşlar. Zarar gördüğü bir pozisyonda oluyor. Çok fazla kafa karışıklıkları verebilir, odaklanma sorunları verebilir. Önünüzdeki işe kendinizi verebilmeniz konusunda biraz zorlanmaya yol açabilir. Aşırı hayal dünyası, boş hayallerin peşinden koşmak yönünde e, handikapları var arkadaşlar. Diğer taraftan mesela özellikle e, hani en basitinden bir şeyi okurken bile tek seferde anlıyorsanız üç dört kere okumak durumunu e, belki beraberinde getirebilir. İşte sınavlar söz konusuysa sınavlarda o soruyu tam olarak anlayamamak, sonuçlarını hani veya oradaki şıkları tam olarak e, algılayamamak, yine belki yanlış cevaba yönelmek yönünde etkiler de verebiliyor. Şimdi e, Balık burcu siz yengeç burçları adına işte hani yabancı bağlantılı işler olabilir, belki hani yüksek öğrenim, akademik kariyerle alakalı işler olabilir. E, bunun yanı sıra e, hukuksal davalarınızın olduğu alanı da aslında ifade ediyor burası. Seyahatlerle ilgili arkadaşlar, hani yurt dışı seyahatleri olabilir, uzun seyahatler olabilir. E, bu alanı ifade ediyor. Bu alandaki Merkür arkadaşlar e, saydığımız konularda iletişimleri hızlandırır. Ancak aşırı hayalci yaklaşımlara da bizi sürükleyebilir. Buralardan özellikle iş ve kariyer gündemiyle alakalı gelen fırsatların çok çok iyi anlaşılıyor olması gerekiyor arkadaşlar. Yüksek öğrenimde okuyorsanız, öğrenciyseniz işte bu dönemde sınavlarınız varsa bu sınavlarda çok dikkat etmeniz gerekir. Yurt dışına gideceksinizdir, seyahat planınız vardır, işte vize, pasaport işlemleriyle alakalı e, çok dikkat etmeniz gerekir. Yanlış bir takım e, doldurmalar veya sonuçlar daha sonrasında hayal kırıklıkları yaratabilir gibi duruyor arkadaşlar. Ama tabii ki e, yurt dışı ile yazışmak veya yabancılarla bağlantılı işlere girişmek, bu bununla ilgili iletişimleri arttırmak konusunda destekleyici etkileri var. Hayal gücü ve yaratıcılığı kullanarak yapılacak işlerden çok iyi geri dönüşler gelebilir.
İlham gerektiren işlerden çok iyi sonuçlar elde edilebilir arkadaşlar. Merkür Balık burcunda olduğu zamanlarda. on üç Mart tarihi de önemli. on üç Mart'ta da Güneş-Neptün kavuşumu gerçekleşiyor. Bu da Balık burcunda arkadaşlar, aynı alanda. Hani Güneş bizim kişiliğimiz, benliğimiz, konsantrasyonumuzu verdiğimiz, e, konuları, nerede ne şekilde parlamak istediğimizi gösteren gezegen. Neptün ise işte o hayal dünyasını aslında ifade ediyor arkadaşlar. Güneş-Neptün kavuşumu işte hakikaten o ilham gerektiren işlerde gerçekten çok güçlü işler ve projeler ortaya koyabilmeye yardımcı olabilir. Burada mesela örnek vermem gerekirse burası çünkü medya iletişim alanı da olduğu için hani belki kendinize ait bir kitap yazmak, bir roman çıkartmaya çalışmak, bir blog yazmak veya ne bileyim en basitinden işte video çekmek, kendinizle alakalı belki o işte aklınızda, hayalinizde var olan şeyleri hayata geçirebilmekle ilgili bir kanal açmak, orada anlatmak kendinizi veya kısa filmler çekmek yönünde de olabilir. Influencer olabilmek veya öyle bir arzunuz, isteğiniz varsa bunu gerçekleştirebilmeniz yönünde destekleyici etkiler ortaya çıkartabiliyor. Fırsatlar biraz oralardan gelebilir arkadaşlar. İşte bu Güneş Neptün'ün en azından kendinizi göstermenizle alakalı veya o aklınızdaki projeyi hayata geçirmenizle alakalı oldukça destekleyici etkileri bu hafta içi gündemde söz konusu olacaktır. Artı dediğim gibi zaten Mart ayının başında da bu alanda bir yeni ay gerçekleştiği için hani buradaki fırsatlara odaklanabilmek ya da o fırsatların getirdiği işleri hayata geçirebilmek bu etkileşimlerle birlikte işte Merkür'ün Balık burcuna geçmesi, Güneş ve Neptün'ün bu alanda kavuşmasıyla birlikte çok daha rahat ve kolay olacaktır. Bir anda böyle yağ gibi kayıyor ve akıyor gibi göreceksiniz sizler de. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili yengeç burçları.